Halk Bankası'nın çeşitli e, binasal yatırımları veya Türkiye'deki binasal yatırımları desteklemek noktasında siz görevlisiniz. Ama biz biliyoruz ki tabii Halk Bankası özellikle pandemi sürecinde de e, çok önemli misyonlar e, edinerek, e, onları hayata geçirerek ülkemizdeki insanlarımızı çok yönlü olarak destekleyen de bir banka olmaya imza attı ve bunu da e, dört dörtlük e, başardı. Şimdi e, bizim gündemimizde yaş almış büyükler var. Tabii yaş almış büyüklerimiz noktasına baktığımız zaman bugün Halk Bankası için yaşlılar bugün işte şubesinde veya sizin G Y O olarak yapılaşma süreçlerinde acaba hangi yönleriyle sizin radarınızda? Buyurunuz Ergin Bey.
Evet, teşekkür ediyorum. Önce banka olarak e, konuya girmeden önce e, kişisel bir deneyimimle e, yola çıkmak isterim. E, eşimin annesi e, doksan dört yaşında ve e, işte çocukları sırayla bakıyorlar. Bunlardan biri de biziz, ailece bakıyoruz. Fakat bir üç aylığına e, ailevi sebeplerle bir bakım evine bırakmamız gerekti. E, bu üç aylık süre için yaptığım araştırmada aslında sektörün durumunu biraz gözlemleme fırsatı buldum. E, bakım e, evlerinde genel yaşanan sorun, Ankara odaklı bir araştırma yaptığımda ciddi bir ölçek sorunuyla karşılaştık. Yani e, genelde e, küçük ölçekli bakım evleri sayıca az, kapasitesi düşük, e, hizmet kalitesi e, kimi yerde iyi, kimi yerde düşük. Yani bir standartizasyon da yok. Biraz daha araştır, bu buradan yola çıktığımda biraz daha araştırayım dediğimde e, Türkiye'de e, ciddi bir e, aslında kapasite sorununun olduğunu gördüm. Bir taraftan şundan bahsediyoruz, nüfusumuz yaşlanıyor. Burada e, aslında sizin de bugün yapmaya çalıştığınız uzun zamandan beri de inşallah bu kongreyle birlikte yaptığımızda e, gündeme daha güçlü şekilde gelecektir. E, bizim ülkemizin e, e, milli politikaların arasına bu yaşlı bakım e, sorununun, sorunu diyorum artık, mutlaka konulması gerektiği düşüncesindeyim. Bu kapsamda biz e, Halkbank olarak kamusal sorumluluklarını çok ön plana koyan bir bankayız.
E, sonuçta bizim e, üç ayrı e, bakış açısıyla yaşlıları e, önemsiyoruz. Birincisi, bu bankadan emekli olmuş binlerce emeklimiz var ve bunlar bir kısmı e, oldukça yaş almış durumda, yaş alma, e, yaş almış büyüklerimiz haline gelmiş durumdalar. İkinci grup aslında müşterilerimiz. Biz ciddi sayıda emekli müşterimize maaşlarını ödüyoruz. Onlarla sürekli temas halindeyiz. E, bir diğer kanal ise kendi yakınlarımız. Az önce de örnek verdiğim gibi. Dolayısıyla e, bu alan bizim e, önemsediğimiz alanlardan biri. Şimdi burada aslında bakım evlerinin ötesinde yeni bir modele ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bu modelde özellikle bir artı bir, bir artı sıfır olabilir. İnsanların kendi evi olarak yaşlıların yaşadıkları, yani doğrudan bir e, e, ranzada ya da ortak bir alanda değil, kendi evlerinde yaşadıkları ama bu yaşamın hemen çevre, çepeçevre çeşitli sosyal bakım imkanlarıyla donatılmış bir e, konut alanında yaşadıkları ve e, dışarı çıktıklarında sosyal etkinliklerde bir araya gelebildikleri alanlara sahip ve buraların aynı şekilde engelli e, veya e, hareket e, kısıtları açısından da gerekli dikkate, gerekli unsurlar dikkate alınarak mimari olarak tasarlanmış mekanlar olması gerekiyor. Buradan şöyle bir şey çıkıyor gözümde. E, böyle siteler, e, bloklar, buralarda insanların bir artı bir ya da bir artı sıfır ev sahibi olduğu, ama bu ev sahibi olmakla birlikte aynı zamanda da bir ekosistemin içinde yer aldıkları, bakım ekosisteminin içinde yer aldıkları, sağlık desteğinin olduğu, e, bakım desteğinin olduğu ve ekosistem içinde yer aldıkları bir e, format. Bu format e, Türkiye'de yeterince gelişmiş değil. Örnekleri var, çok az e, ve maddi olarak da bazıları erişilebilir gibi değil. E, dolayısıyla biz e, Halk G Y O olarak, yani Halkbank'ın e, iştiraki olarak bu alanda yapılacak yatırımları e, koordine etme, bu yatırımlar içerisinde yer almak konusunda e, stratejik araştırmalar içerisindeyiz. Burada karşımıza çıkan en önemli sorunun da aslında e, bu tip yatırımların finansmanı önem taşıyor. Burada finansmanda e, Türkiye'deki kaynaklar çok kısa vadeli, orta uzun vadeli kaynaklara ihtiyaç var. Yine hocalarımın az önce vurguladığı gibi bir başka ihtiyaç, e, Mehmet Bey de vurguladı, teşvik. Yani burada devletin mutlaka teşvikleriyle bu tip yatırımları hem kredi vadeleri yönünden hem de kredi maliyetleri yönünden teşvik etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda biz Halkbank olarak e, bu alanda yapacak yatırımlara, yani bakım evleri, alanında yapılacak yatırımlara, e, verilecek kredilere aracılık etme konusunda hevesliyiz, iştahlıyız. Bu kredilerde eğer e, devlet destekleri sağlanırsa, bu destekler de yıllardan beri e, aracılık etme konusunda deneyimlerimiz var. KOBİ'lerin e, en önde gelen bankasıyız. Dolayısıyla e, bu alanlarda finansal ayağında mutlaka yer almak istiyoruz. E, bir diğer konu mutlaka turizm olarak biz şu anda gözlemlediğim kış aylarında kapanmayan bazı otellerin Alanya, Antalya bölgesinde e, Avrupa'dan gelen e, emeklilerin, yaşlıların kış sezonu boyunca kaldıkları otellerle sınırlı. Türkiye'de çok gelişmiş durumda değil e, bu alandaki turizm. Bu turizmin dönemsel e, yapısı yerine bu amaçla yapılmış ve kalıcı şekilde, yani Türkiye'ye yerleşerek kalabilecekleri, kendi sosyal destek sigortalarından kendi ülkelerindeki e, gelir şeylerini, ödemelerini alarak Türkiye'de kalıcı şekilde kalabilecekleri az önce söylediğim modele yakın e, alanlarda yaşamalarını sağlamak. Bu modelin mutlaka geliştirilmesi lazım. Biz de bu modelin geliştirilmesi çalışmalarında devrede olacağız bundan sonra.
Ergin Bey, teşekkür ederim. Tabii şunu anlıyoruz. Özellikle bugün e, kurumsal bakımda standartizasyonun özellikle Türkiye'de iyi bir noktaya getirilme ihtiyacının altını çizdiniz. İnsan kaynağı sorununun var olduğunu söylediniz e, ve hizmetlerin e, olduğu e, yaşlılarımızın güvenle yaşayabilecekleri aslında evlerin e, yani hizmetle bütünleşmiş yaşam alanlarının özellikle e, yaşlılarımızın tam bakıma ihtiyaç duymadığı süreçleri uzatabileceğini ve onların mutlu yaşamasını sağlayabileceğinin altını çizdiniz. Ve e, tabii ki bunları yapmak için de banka deyince akla <laughs> finansman geliyor. Dediniz ki bizim uzun vadeli finansman fırsatlarına devletimiz tarafından e, kavuşturulmamız lazım ve e, bir de tabii teşvikler. Yani bugün bir e, köprü ya da bir fabrika kurmaktaki teşvikten ziyade bizim özellikle yaşlanan ülkemizde e, yaşlılarımız için ya da bakıma muhtaç olacak insanlar için hizmet sunumlarındaki yapılaşma her neyse buradaki teşviklerin aslında farklı bir boyutta değerlendirilmesi gerektiğinin altını çizdiniz. Ve son olarak da dediniz ki tabii Türkiye'deki e, Ciddi bir otel kapasitemiz var. Çünkü biz turizm ülkesiyiz ama e, anlamlı bir e, kısım da sezon dışında maalesef kapatılıyor. Belki bu kapasite turizm alanında da e, kullanılabilir dediniz ve bence biz e, hem Türkiye'de e, aslında fırsatlarında altını çizmiş oldunuz böylece ve Halk Bankası'nın aslında yaşlı dostu bir banka olduğunu da altını e, çizmiş oldunuz. Ve biz e, tabii e, daha önceki programlarımızda da hatırlıyoruz. Biz pandemi sürecinde de Türkiye'de özellikle e, gelemeyen bankaya yaşlılar için e, evlere hizmet götüren bir banka da olmuştu Halk Bankası. Bunu da hiç unutmadım çünkü ben de bir e, yaşlı dostu insan olarak e, bunu hep zihnimde kalmıştır. Gerçekten tabii e, Halk Bankası ailesinde e, kutluyoruz bu noktada.